Özlemem bir gün bile, gözden ıraksın gönülde, kalp oyalanmaz seninle. Unuttum unuttum, söylemem bir söz bile. Yok gereksiz seninle, az bir yol al belki benden. Bulursun bulursun. Atladım arabaya, vurdum yollara, açtım müziği son ses. Sorma hiç ona buna, aramam bir daha. Sildim numaranı son kez. Değer miydi bu kadar uzatmaya? Yok yok hiç kimseye değmez. Sebep neydi bu kadar utanmaya? Utanmaz aşklar bize yetmez. Sarılmazsan dört elle bir gün bile, kırılırsa gönül bir kez. Bakmam hiç ona buna, konuşsun herkes. Açtım müziği son ses. Değer miydi bu kadar uzatmaya? Yok yok hiç kimseye değmez. Sebep neydi bu kadar utanmaya? Utanmaz aşklar bize yetmez. Sarılmazsan dört elle bir gün bile, kırılırsa gönül bir kez. Bakmam hiç ona buna, konuşsun herkes. Açtım müziği son ses. Özlemem bir gün bile, gözden ıraksın gönülde, kalp oyalanmaz seninle. Unuttum unuttum, söylemem bir söz bile. Yok gereksiz seninle, az bir yol al belki benden. Bulursun bulursun. Atladım arabaya, vurdum yollara, açtım müziği son ses. Sorma hiç ona buna, aramam bir daha. Sildim numaranı son kez. Değer miydi bu kadar uzatmaya? Yok yok hiç kimseye değmez. Sebep neydi bu kadar utanmaya? Utanmaz aşklar bize yetmez. Sarılmazsan dört elle bir gün bile, kırılırsa gönül bir kez. Bakmam hiç ona buna, konuşsun herkes. Açtım müziği son ses. Değer miydi bu kadar uzatmaya? Yok yok hiç kimseye değmez. Sebep neydi bu kadar utanmaya? Utanmaz aşklar bize yetmez. Sarılmazsan dört elle bir gün bile, kırılırsa gönül bir kez. Bakmam hiç ona buna, konuşsun herkes. Açtım müziği son ses. Hey, hey, na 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 na, hey, hey, na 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 Hey, hey. Değer miydi bu kadar uzatmaya? Yok yok hiç kimseye değmez. Sebep neydi bu kadar utanmaya? Utanmaz aşklar bize yetmez. Sarılmazsan dört elle bir gün bile kırılırsa gönül bir kez. Bakmam hiç ona buna konuşsun herkes. Açtım müziği son ses. Bakmam hiç ona buna konuşsun herkes. Açtım müziği son ses. Bakmam hiç ona buna konuşsun herkes. Açtım müziği son ses.